Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Albion Online hakkında genel bir bakış videosu yapacağız. Bu videomuzda Albion Online nedir, Albion Online'da neler yapabiliriz gibi sorularımızı cevaplayacağız. Albion Online bir MMORPG oyunudur. Oldukça çokça PvE ve PvP imkan mevcut olan, bunların yanında Gather, Refine, Craft, taşımacılık gibi çokça mekanikler mevcuttur. Albion Online oyun başlangıcında sizlere küçük bir tutorial yaptırıp temel Gather, Refine ve Craft, yani toplayıcılık, işleyicilik, üreticilik gibi bilgileri size yüklüyor. Ama daha sonrasında sizi oyunun ileri seviyelerine ulaşmanızı sağlayacak bir görev sunmadan büyük bir açık dünyaya salıveriyor. Bu da yeni başlayan oyunculara tam olarak kendilerine hedef belirleyememelerine ve başlangıç aşamasında bir noktada kendini boşlukta hissetmesine sebep olabiliyor. Bu sebepten dolayısıyla bu videonun içerisinde kendimize amaç edinebileceğimiz seçeneklerden bahsedip ve ilerleyen zamanlarda videolarda bu seçenekleri tek tek size ayrıntılı olarak anlatacağız. Bu videodan sonra işte temel terimler, işte Black Market'tir, OC'dir, Focus'tur, Combat Fame'dir gibi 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 gibi. Hani biz videolar anlatırken bahsettiğimiz konularda kişiler abi o ne, OC neydi, Focus neydi, neye göre ne kadardı falan, bu soruları görmemek için temel olarak bu konu hakkında tüm bilgisi yükleyeceğimiz bir video yayınlayacağız bu videodan sonra da. Gather yani toplayıcılık, Refine yani işleyicilik ve Craft'la, üreticilikle başlayacak olursak oyunun temel mekaniğinde loot sistemi diğer oyunlara nazaran çok farklı bir sistemi var. Çünkü oyunda bir mobdan veya sandıktan düşüreceğiniz itemi sistem oluşturmuyor. Tamamen insanların craftladığı ve craftladığı itemleri Black Market'e satmasının sonucunda o itemleri biz alıyoruz. Yani kişilerin ürettiği ve Black Market'e sattığı itemleri biz moblardan ve chestlerden elde ediyoruz. Bu da ne olmuş oluyor? Oyun içerisinde Gather, Refine ve Craft sirkülasyonunu devamlı canlı tutuyor. Yani birileri alıyor, Black Market satıyor, loot'a gidiyor, oyun devamlı yeni itemler alıyor. Yeni item aldıkça Black Market üzerinden biz devamlı bir item satışı sağlayabiliyoruz. Kişiler olmasa bile Black Market'e. Bu da hem PvE'deki loot kısmını canlı tutuyor hem de kişilerin item oluşturuyor ve satma kısmında oyun tarafından bir talep ortaya konmuş oluyor. Bunun dışında da diğer oyunlarda oyun sonuna hani böyle ulaşım sorusu, soru işareti koyduğumuz zaman şu oluyor genelde. Hani oyun sonu ne demektir? Oyunun max bir leveli vardır. Max level ulaşırsın. Oyun içerisinde edinebileceğin en yüksek seviyede silah elde edersin. En iyi stata ulaştırırsın. En iyi artı ulaştırırsın. 9, 10, 15 neyse sonra oyunun endgame'ine ulaşmış olur. Oyun içerisinde PvP kısmında artık Ya da PvE ne yapıyorsan o kısımda kendini dolu dolu kullanmana sebep oluyor. Yani sen bir oyunda artı 15, artı 12, artı 9 ne varsa max eline elde ettin. Son seviyeye geldin ve çoğu fazla kişiyi kesebiliyorsun. Ama Albion'da ise mesele item değil. O yüzden oyun içerisinde endgame'e ulaştım cümlesini duymak zor. Bir endgame diyebileceğimiz bir durumda çok da söz konusu değil açıkçası. Çünkü Red Zone ve Black Zone'da öldüğünüzde itemlerimizin, yani üzerimizdeki tüm itemleri kaybederiz. Bu da ne demek oluyor? Kişi orada öldüğü zaman itemini kaybediyor ve yeni item almak zorunda kalıyor. Yeni item almak zorunda kaldığı için de tekrardan markete gidiyor ve item alıyor. Bu da ne olmuş oluyor? Gather ve Refine yapan ve bunların devamında craft'ını yapan crafter tekrar item markette satmış oluyor. Bu da bir sirkülasyona sebep oluyor ve devamlı bir toplayıcılık, bir işleyicilik ve bir üreticilik gerekiyor oyun içerisinde. O yüzden çok canlı bir ortam. Oyunda da hani mesele son üst seviyede itemi giydim, 8-3, 8-4 yaptım, 8-4 Masterpiece en üst seviyede özellikle bir silah elde ettim ve bu silahla oynayacağım, almış olduğum, edinmiş olduğum silah benim ölmeden uzun süre oynayacağım silah düşüncesi ile oynayabilmeniz bu oyunda çok mümkün değil. Bu oyundaki mesele şu: tamamen tecrübe. Ne kadar tecrübelenirseniz o kadar iyi bir oyuncu olursunuz. O kadar üzerinizdeki itemi daha elverişli kullanır, daha verimli kullanırsınız. Mesela oyun hakkında çok fazla bilgisi olmayan ama ve lakin 8-4 kullanan biri var. Karşınızda da oyun hakkında çokça kez oyun oynamış ve kendini deneyim olarak geliştirmiş, skill'leri, fight'ı, ana fight mekaniklerini öğrenmiş biri var. Bu kişi 5-3 6-3, yani sizin setinizin belki 30 katı, 40 katı daha değersiz olan bir item ile sizi öldürebiliyor ve iteminizi elinizden alabiliyor. Bu da en başa dönmek gibi bir şey oluyor. O yüzden mesele burada her zaman en üst seviye iteme ulaşıp bu itemlerle bir şey yapmak değil de oyun hakkında bilgi sahibi olup oyunu öğrenip güzel fightlar, güzel savaşlar ortaya koyup eğlenmek. Ana teması bu aslında baktığımızda. Endgame diye söz konusu değil. Ne zaman fight atmaktan, toplu bir şey yapmaktan sıkılırsan sizin için endgame olmuş gibi bir durum oluyor. Yani toparlayacak olursak kişiler öldüğünde itemler düşüyor. İtemlerin bazısını kesen kişiler alıyor. Bazen de trash dediğimiz, yani itemlerin yok olması söz konusu olabiliyor. Yok olması kısmında da itemler kayboluyor. Yeni üretilen itemler de her zaman talep edilen ve değerli itemler olmuş oluyor. Böyle bir sistemimiz var. Yani yeni başlayacak kişiler Gather, Refine, Craft kısmına da yoğunlaşabilir. Buralarda hani ben PvE, PvP kısmında, yani mob kesme, savaşmak değil de daha çok böyle toplamak, işlemek, bir şeyler üretmek kısmında mutlu oluyorum, hoşuma gidiyor diyorsanız bu sistemi kullanabilirsiniz ve bunun yanında aynı zamanda ada mekaniğimiz var. Ada mekaniğimiz de şu: Bir ada sahibi olabiliyoruz premium aldıktan sonra. Adamızın içerisine hayvancılık yapabiliyoruz. Hayvanları büyütüp besleyebiliyoruz. Tarlamız var. İstediğimiz çoğu şeyi ekebiliyoruz. Oranın içerisinde ayrıca yeni işleme, craft dükkanları yapabiliyoruz gibi çok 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 ayrıntılı işler var. Onları ilerleyen zamanda ada videomuzda da zaten anlatacağız. Şu an çok ince ayrıntıya girmeyeceğim. Yani çevremizde Albion Online'ı Farmville gibi oynayan abilerimiz bile var. Tamamen tercih sizin üzerinize. Oyunun PvE mekaniğinde gelecek olursak solo dungeonlar, grup dungeonlar, static dungeonlar, HC, Open World, yani mob kestikten sonra fame aldığın ve loot elde ettiğin her yer PvE olarak da adlandırabiliriz. Yani çok geniş bir alanımız var aslında. Oyunun gerçekten zevkli, eğlenceli bir PvE mekaniği var. Solo olarak da yapabileceğiniz çok fazla PvE artı loot Kısımları var. Özellikle toplu olarak yaptığınız statik içerisinde oluşturulan takımlar olsun, grup dungeonlar için olsun, HC'nin mekanikleri var. Farklı farklı kombinasyonları var. Ne bileyim işte bir statik partisi oluşturdunuz. Onu düzenli bir şekilde kuralıyla yapabilmek bir mace'iniz var. Yani bir tankınız var. Bir adet skill'lerini engellemesi için badon kullandığınızı varsayalım. İşte healer'ı o su bu su derken güzel bir kompozisyon oluşturarak yapılması gereken etkinlikler var. Yani insanların daha hızlı ve daha kolay yapmasını sağlayacak komplar var. Bunlardan da ilerleyen zamanda yine bahsedeceğiz. Yani oyunun keyifli bir PvE kısmı var. PvE'de ne artımız var? Oyunun temel bir level mantığı yok. Oyunda kullandığımız silah ve silahın fighter, yani genel silah ağacının başlangıcı ve ağacın ilerisinde farklı farklı 7 7 7'şer adet silahlarımız var. O silahlar da elimizde kullandıkça level alıyor. Yani misal veriyorum, şu an bir adet Fire Staff, yani ateş büyücüsü oynadığınızı varsayalım. Ateş büyücüsünün birinci silahını oynuyorsunuz. Bu silahı oynadıkça ateş büyücüsünün birinci silahının leveli, yani seviyesi, biz buna fame diyoruz ya da spec diyoruz. Fame'i spec'e kasılmış oluyor. Diyelim Fire Staff'ların ikincisini oynayacaksınız. İkincisiyle PvE yaptığınızda, ikincisine başladığınızda bir nevi sıfırdan başlamış gibi oluyorsunuz. Ama şöyle bir artısı var. Aynı dal içerisinde mesela ateş silahlarından 7 adet var. 7 adet silahın birincisini son seviyeye getirdiğinizi varsayalım. İkincisini oynarken birincisinin seviyesinden de ekstra bonus alıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? O daldaki tüm silahları ne kadar geliştirirseniz o daldan bir silah oynadığınızda o kadar fazla güçlü olursunuz. Ama şu, birinci silahınız full ama mesela üçüncü silahınız sıfırken üçüncü silah elinize aldığınızda birinci silahınızdan daha güçsüz olursunuz. Çünkü silah odaklı seviye kasmanız gerekiyor. Bu da farklı farklı etkinliklerle, farklı farklı itemler, farklı farklı build'ler geliştireceğiniz zaman devamlı bir yeni başlangıcımsı gibi oluyor ama tam da bir yeni başlangıç değil. O oyunu zaten öğrenip mekaniği oluştukça çok daha fazla keyifli olmaya başlıyor PvE kısmı da. PvE kısmının bir diğer önemi de PvP'nin temelleridir PvE. Nasıl yani? Özellikle son dönemde popüler olan mist kısmı için konuşacak olursak mist kısmında içeride herhangi bir IP cap, yani mesela içeri girdiğiniz itemlerin özelliği neyse aynen o şekilde kalan, herhangi bir kısıtlama uygulanmayan bir PvP alanı. O yüzden oraya girdiğinizde içeride ne kadar fazla silah levelleriniz, oynadığınız silahın silah ağacındaki leveller ne kadar yüksek olursa sizin için o kadar fazla artı sağlar. Bu da PvE, yani silahlarınızın seviyesini yükselterek elde edebileceğiniz bir şey. Güzel bir PvP iyi bir PvE'den geçer. Baktığınız ana temada bu hani PvP bilgisinin yükselmesi için demiyorum. Kazanım, XP yani fame, seviye olarak baktığımız nokta için söylüyorum. Daha sonrasında da PvP kısmında savaşarak, yeri geldiğinde ölerek, yeri geldiğinde öldürerek kendi gelişimimizi sağladıkça daha başarılı PvP'ler çıkartabiliriz. PvP'ye gelecek olursak da solo, yani bireysel PvP, 2v2'ler, 5v5'ler, 10v10'lar, çok daha büyük guild savaşları, ZVZ'ler, yani map içerisinde 50'ye 50, çok daha üst sayılar, hatta map'in içeri giriş sınırının dolduğu savaşların bile olduğunu hatırladığım zamanlar var. Hala böyle savaşlar olur.
Olabilir, çıkabilir. Özellikle yeni serverın gelişiyle çok canlı bir fight bekliyoruz. ZVZ fightları bu arada. Güzel ve eğlenceli olacak. Yani ana noktaya gelecek olursak soloysanız corrupted olabilir. Solo gank atanlar var. Tavsiye edilir edilmez. Bu tamamen tartışacak bir nokta. Solo mistimiz var. Bunun dışında herhangi bir alanda tek başına yapacağınız tüm PvP'ler buna geçerli. Ama siz diyorsanız ki biz 2v2 içeride biz 2 kişi olalım, karşı 2 kişi olsun ve bu şekilde savaşalım, ekstra kişiler olmasın diyorsanız 2v2 Hellgate'lere var. Direktmen bir arena alanı gibi düşünün. Arena alanı içerisine girdiğinizde size bir rakip gelene kadar orada moblar var. Rakip geldiğinde 2v2 fight atıyorsunuz. Kazanan kaybedenin itemlerini alıyor ve gidiyor gibi bir sistem var. Aynı zamanda Duo mist dediğimiz var ama orası biraz da open world gibi, bir alan içerisinde birden fazla ikili ekipler var. Yani siz biriyle fightlarken arkanızdan başka bir ikili gelip fight'ınıza müdahil olup size zarar verebiliyor. O birazcık problem. O birazcık sıkıntı. Onun dışında 5v5 Hellgate'imiz var. Yine 2v2'de ilk anlattığım Hellgate'le hemen hemen aynı mantığı. 10v10 da aynı şekilde. Bunları zaten ayrıntılı olarak ilerleyen videoda bu konulara değineceğiz. Şu an biraz daha yüzün körü ve neler var, neler yapabiliriz. Aa ben bak böyle bir şey varmış. Bu konuda mı ilerlesek? Ne bileyim Hellgate ve corrupted kısmına mı yönelsek? Mist'e mi yönelsek? Yoksa direktmen bir topluluk içerisinde toplu fight öğrenip ZVZ small scale'lere mi yönelsek gibi gibi seçeneklerin olduğunu ve nereye yönelmek istediğiniz ve hangi konuda araştırma yapmanız gerektiğini anlayabileceğiniz bir video yapmaya çalışıyorum. O yüzden çok ince ayrıntılara da girmeyeceğim. PvE, PvP, gather toplayıcılık, taşımacılık var aynı zamanda. Taşımacılıktan kastımız da ne? Şehirler arasındaki marketler ayrı. Yani A şehri, B şehri, C şehri, 5 adet şehrimiz var. Royal şehir, bir de Caerleon'umuz var. Red Zone olmak üzere. Bu şehirlerde her şehrin marketi ayrı. Mesela A şehrinden bir eşyayı birden alıp C şehrine gidip aynı eşyayı 2'den satabiliyoruz veyahut da 1.7'den. Ya da işte bir yerde ucuza çok tutup diğer yere pahalıya satmanın dışında içeride şehrin faction yani bayrak puanlarıyla alınan ruhları var. Pelerinleri craftlarken yani pelerinleri oluştururken kullandığımız bir eşya, artifact, gerekli item. Bu itemden belli bir miktarda belli bir noktadan belli noktaya taşıyarak mesela 5 tane taşıyıp dönüşünüzde 7 tane elde edip artı 2 tane o eşyadan elde edebiliyorsunuz. Tanesi 35-45K arasında bir değeri var. Kimisi için yapılabilir, kimisi için yapılamaz. Gerekli gereksiz, zamana değer değmez. Bunların hepsi tartışabilir. Ama oyun içerisinde böyle bir mekanik olduğunu, şehirler arasında eşya taşımacılığı yaparak da para kazanılabilir. Aynı zamanda Royal şehirlerden Red Zone'daki Caerleon'a da item taşıyarak Black Market olsun, normal Caerleon Market satışlar yapılabilir, karlar elde edilebilir. Onun dışında aynı zamanda da bahsettiğimiz Hearts'ler, kalpler var, şehir kalpleri. Onların taşıma görevlerini alarak yapabiliriz taşımacılık. Genel olarak sizlere edinebileceğiniz amaçlardan, Genel Albion'dan bahsetmeye çalıştım. Albion'un temel mantığı bu. Map'lerimizin renkleri var. Map'lerimizin renkleri derken nasıl oluyor burada? Bu bizim map'imiz. Map'imizin üzerinde geldiğimizde yaklaştık, M'ye bastık, map açtık. Map'lerde şu şekilde sarı, mavi, kırmızı gibi alanlar var. Sarıda herhangi bir iteminiz düşmez. Mavide herhangi bir iteminiz düşmez. Herhangi bir problem yok burada ölmenizde. Ama siz kendinizi sarıdan red zone'lara, yani kırmızı zonlara geçirdiğiniz an burada PK'sı açık insanlar söz konusu olabiliyor. Yani ne bu demek? Şöyle kişiler geliyor. Bakın aşağıda herhangi bir şey yok. Bu bölgedeki dostane oyuncu sayısı 1 diyor. Yani içeride insanlar var ve PK olan kimse yok demek oluyor. Biz burada PK'mızı açtığımız zaman buradaki dostane insan sayısı 1'e çıkıyor. Ama biz şu an mavi zon bulunduğumuz adam mavi olarak gözüktüğü için burada PK sayısı olarak belirtmedi. Ama biz bir şehre çıktığımız zaman red zone ya da sarı zona, aşağıda burada mesela bir adet PK, şu kılıç işareti olup bir adet PK'nın olduğunu gösteriyor. Bu da ne demek oluyor? Biz red zone'da PK var mı yok mu map'e girdiğimizde sağ alttaki şuradan içeride bizi kesebilecek insanın var olup olmadığını algılayabiliyoruz. Bu konuda black zone'a göre, yani şu yukarıya göre, siyah alanlara göre çok daha güvenli. Yani çok item düşme ihtimali var ama içeride seni gankleyecek, seni kesebilecek birileri var mı yok mu bilebildiğimiz bir map. Çünkü aşağıda gözüküyor. Black'te bununla ilgili hiçbir bilgin yok. İçeride 10 kişi de olabilir, 100 kişi de olabilir, 50 kişi de olabilir ve yanındaki herkes sana saldırabiliyor Black Zone'da. Hani girdiğin anda tamamen açık. Arınma gecesi gibi bir dünya düşün orada. Ama Red'de sadece PK açmış. Şu yanında kılıç olan zaten yanınıza geldiğinde ismi kırmızı olarak gözükmeye başlıyor. Kırmızı olan insanlar size saldırabiliyor. Onun dışında kimse size saldıramıyor. Yani güvenli bölge gibi aslında bir noktada. Ama öldüğünüzde itemler gidiyor. PK'lı biri gelir ise ve sizi keserse itemlerinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden Royal Zone'lardan bahsettiğimiz taşımacılık, Martlock olsun, Bridgewatch olsun, Lymhurst olsun, Fort Sterling olsun, Thetford olsun. Burada aldığınız itemleri Caerleon'a taşımak için arada red zone'lardan, yani itemlerinizi düşürebileceğiniz alanlardan geçmeniz gerektiği için ve burada da ganker dediğimiz, Türkçe olarak da eşkıya diyelim hadi. Eşkıyalar var. Yolunuzu kesecek, sizi öldürecek bir itemlerinizi alacak kişiler. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Caerleon taşımacılığı yaparsanız gibi. Bunları ayrıntı olarak bahsedeceğiz zaten. Map renklerinde mavi sarı problem yok. İtemlerin düşmüyor. Red'de Black'te dikkatli ol. İtemlerin düşebilir. Red'de map'in orada insan sayısına bakabilirsin. Kaç PK var, kaç PK yok görebilirsin. Black'te göremezsin. İçeride kaç kişinin olduğunu bilemezsin. Her an başına her şey gelebilir diyelim. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videomuzda elimizden geldiğince her konudan bahsetmeye, başlangıçta ne yapacağınızla ilgili fikir sahibi olmanızı sağlamaya çalıştık. Oldu ki bahsetmediğimiz, sizin merak ettiğiniz, yapmak istediğiniz ama bizim açıklamadığımız, bizim o konuya değinmediğimiz bir konu varsa Cuma günleri hariç haftanın her günü Twitch'te ve Kick'te yayınlar açıyorum. Twitch'e, Kick'e gelerek sorularınızı sorabilir. Anlık olarak direkt benden cevabınızı ve chatimizden cevabınızı alabilirsiniz. Aynı zamanda Discord kanalımıza da bekleriz. Discord kanalı üzerimizden de aklınıza takılan ne varsa sorabilir, oyun arkadaşı bulabilir. Grup dungeon statikler için savaş arkadaşı da bulabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Umarım az da olsa kafanızda fikir sahibi olabileceğiniz konulara değinmişimdir. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda bu bahsettiğimiz konulardan daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Görüşmek dileğiyle.